Kayıp ve yas nedir?
Kayıp, yaşamda karşılaştığımız her türlü değişikliği ve ayrılığı ifade eder. Bu değişiklikler çok geniş bir yelpazede yer alabilir. Örneğin sevdiğimiz birinin ölümü, iş değiştirmek, bir evden başka bir eve taşınma, mezun olmak, romantik bir ilişkinin bitmesi, bunlar birer kayıp örneğidir. Kayıp, kişinin yaşamında gerçekleşen beklendik veya beklenmedik bir değişiklikle baş etme sürecidir. Yas ise kayıp sonrasında ortaya çıkar ve bu yeni duruma duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak adapte olma sürecidir. Bu süreç kişinin kaybı kabul etmesiyle, kişinin bu kayba tepki vermesiyle, bu kayıpla baş etme stratejileri geliştirmesiyle ve yeni duruma adapte olabilmeyle karakterizedir. Gelin birlikte kayıp ve yas sürecinde olan insanların yaşadığı birkaç ortak probleme bakalım. Kaybın kabulünün inkarı. Bazı kişiler kaybı kabul etmekte zorlanabilir. Duyguların ifade edilememesi. Bazı insanlar bu süreçte duygularını ifade etmekte çok zorlanabilir. Öfke ve kızgınlık. Bazen bu süreçte kaybın getirdiği duygusal acıyla kalamayıp öfke ve kızgınlık yaşayabiliriz. Suçluluk hissi. Bazen insanlar kayıp sürecinde kayıpla ilgili kendilerini suçlu hissedebilirler. Düşünsel problemler. Kayıp süreci bu kişileri düşünsel olarak da etkileyebilir. Yani belli bir şeye konsantre olmakta zorlanabilirler. Uyku sorunları gerçekleşebilir. Kayıp ve yas sürecinde yaşanan duygusal zorlanma ve stres kişinin uyku düzenini bozabilir. Fiziksel belirtiler. Bazen bazı kişiler bu süreçte kaybın getirdiği duygusal acıyla baş etmekte zorlandıklarından fiziksel belirtiler ortaya çıkabilir. Örneğin mide ağrısı, baş ağrısı, karın ağrısı. Bağımlılık ve kaçınma gerçekleşebilir. Bazen bazı insanlar bu sürecin getirdiği duygusal acıya dayanamayıp alkol veya madde kullanımına başlayabilirler. Sosyal izolasyon. Bu kişiler kayıp ve yas sürecinde insanlardan uzaklaşabilir, dışarı çıkmaya çekinebilirler. Ve son olarak sürekli depresyon. Kayıp ve yas sürecinde insanlar sürekli depresyon belirtileri gösterebilir. Bu tür problemler pek çok kişide, pek çok farklı seviyede yaşanabilir ve saymadığım başka problemler de yer alabilir. Önemli olan böyle bir süreçle baş edemediğinizi fark ettiğinizde profesyonel destek almaya açık olmaktır.